Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Benden uzun zamandan beri istemiş olduğunuz içerikle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizde yeni sihirli küp mağazası, bedava verecek olan sihirli küp, az al çok öde etkinliği ya da tam tersi miydi, evet. Az öde çok al etkinliği olacak. Ücretsiz çantamız ve evrensel çark fişeğimizin geleceği etkinlikleri bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı.
Life is about overcoming obstacles.
Yorumları sağ kısma kaydırarak bu videoya hype verebilirsiniz ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim.
What have you overcome lately?
Evet şimdi arkadaşlar bugünkü içeriğimizde ilk olarak bedava verecek olan sihirli küpü göstereceğim ki zaten bu sihirli küpümüz de Naruto etkinliği bittikten sonra gelecek, yani Diwali ile beraber gelecek. Neyse arkadaşlar bu şekilde bir etkinliğimiz olacak. Yine içerisinde sihirli küpümüz, fişimiz ve teçhizatlarımız olacak. Zaten arkadaşlar Diwali etkinliğiyle beraber sihirli küp mağazası da yenileneceği için içerisinde de gerçekten işinize lazım olacak bir etkinlik. Yine bu tarz bir etkinliğe geliyor ki etkinliğin mantığı oldukça basit. B R maçını yirmi defa oynadığınız takdirde ise direkt mutlu Diwali etkinliği olarak sizlere bir adet sihirli küp verecek. İçerisinde dediğim gibi teçhizatımız olacak, elmas otomatik fişimiz olacak ve son olaraktan da sihirli küpümüzün kendisi olacak. Zaten karma deneyde de gerçekten bir tane sihirli küpe de ihtiyacım vardı açıkçası. Evet arkadaşlar ilk olarak yeni gelecek olan etkinlikler içerisinde bedava verecek olan sihirli küpümüz bu tarzda bir etkinliğe gelecek.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Ve şimdi gelelim birçok arkadaşımızın beklemiş olduğu etkinliğe, yani bedava verecek olan sihirli küplere ki arkadaşlar bu seferki sihirli küp mağazasında bence gayet de güzel olan eşyalar var. Hani eskiye dönük birçok eşyayı tekrardan getiriyorlar ve bedava sihirli küple beraber bu eşyalar kesinlikle ama kesinlikle kaçırılmaz diyelim.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet şimdi arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan şimdi ise isterseniz yeni sihirli küp mağazası ve içerisindeki kıyafetlere geçelim. Dediğim gibi birçok arkadaşımızın hoşuna gideceğini düşünüyorum. Evet şöyle baktığımız takdirde ise arkadaşlar yine içerisinde erkeğin haydutu olacak. Ki zaten bu gelmişti. Karma deneyi için bile aldım ama almayan arkadaşlarımız varsa eğer tekrardan gelecek. Yine bunun haricinde ise birçok arkadaşımızın beklediği ki aynı şekilde ben de bekliyorum arkadaşlar. Mavi Joker, yani elmaslı otomatın Joker'i de yine etkinlik içerisinde gelecek. Oyunun eski kıyafetleri tekrardan sihirli küp mağazasına geliyor arkadaşlar. Hemen onun yan tarafına bakacak olursak eğer yine ise arkadaşlar yine eski elmaslı otomatlardan bir kıyafet daha bizi karşılıyor. Hatta bunun hem kızı hem erkeğini zamanında elmaslı otomattan çıkarmıştım.
Hani o zamanlar hatırlamanız varsa eğer biliyorsunuz arkadaşlar kız ve erkek tek bir otomat içerisinde gelirdi ama şimdi kızı önce getiriyor, erkeği de sonra getirmeye başladılar. Evet, onun haricinde ise hemen yan tarafa bakacak olursak eğer yine bu tarzda bir erkek kıyafetimiz var. Yine bu erkek kıyafetimize beraber arkadaşlar kız kıyafeti de yine etkinlik içerisinde gelecek. Ve yine şöyle baktığımızda bence gayet de güzel olan bir kıyafet. Aynı şekilde kız kıyafeti de en az erkek kadar da güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, onun haricindeki diğer kıyafetlerimize de bakacak olursak eğer yine içerisinde bu tarzda bir erkek kıyafeti olacak. Yani o kadar hoşuma gitmedi. Yani bir haydut veya bir joker yapmaz ama yine fena bir kıyafet de değil açıkçası. Yine aynı şekilde bu kıyafetimizin de arkadaşlar kız versiyonda oyun içerisine gelecek. Yine bu kız versiyonu olaraktan da yine bu tarzda bir kıyafetimiz olacak. Yine onun haricinde ise diğer kıyafetlerimize bakacak olursak eğer yine arkadaşlar son iki kıyafetimiz kalıyor. Bir tanesi bu tarzda bir kıyafet, hani güzel değil ama oyunun eski kıyafeti olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ve yine aynı şekilde bir de bunun kız olan versiyonu gelecek. Yine alt tarafa baktığımız takdirde ise erkeğin yanı sıra arkadaşlar bir de kız olan kıyafetimiz geliyor ki kız kıyafeti erkeğe nazaran bence kat be kat daha güzel. Evet arkadaşlar, Diwali ile beraber gelecek olan kıyafetlerimiz bu şekilde. İçerisinde haydutumuz, jokerimiz, onun haricindeki diğer kıyafetlerimiz de bu şekilde olacak ki bedava sihirli küple beraber kesinlikle buradaki eşyalardan bir tanesini hem karma hem de karma deney hesabı için alacağım.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet, şimdi biliyorum en başında söylediğim gibi arkadaşlar az öde çok al etkinliği geliyor ki bu az öde çok al etkinliğini hemen kısaca anlatayım arkadaşlar. Yani elmas miktarınız, örnek veriyorum işte arkadaşlar altı elmasınız veya on elmasınız varsa eğer en uygun fiyata, yani otuz T L gibi bir fiyata direkt beş yüz yirmi elmas alabiliyorsunuz. Hani diyelim ki elli elmasınız var, yüzde kırk indirim oluyor bu sefer arkadaşlar. İşte yüz elli elmasınız varsa yüzde yirmi indirim. üç yüz ve üzeri varsa eğer maalesef ki indirimlerden yararlanamıyorsunuz ama elmas harcadıktan sonra da yine dediğim gibi bir etkinlik içerisine girip direkt takviye yapabilirsiniz. Yani otuz T L'ye de beş yüz elmas bence hiç fena değil ki geldiği zaman kesinlikle bu etkinliği ben de kaçırmam ki sizin de kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Life is about overcoming obstacles.
Evet şimdi arkadaşlar, şimdi gelelim ücretsiz çanta ve evrensel çarkların verileceği etkinliğe ki bu çantada hiç fena değil ama şöyle küçük bir sorun var.
What have you overcome lately?
Sadece üç seviye olan versiyonu geliyor. Hani biliyorsunuz oyun içerisinden artık sadece üç seviye çantalar var. bir ve ikiler kalktı ama yine arkadaşlar çantamız hiç fena değil. Yine baktığımızda yine bize bu tarzda bir sırt çantası karşılıyor. İçerisinde silah kutusu var. Yine silah kutusunun haricinde ise altın otomat ve arkadaşlar otele var ama otele aldanmayın ki bize evrensel çark olarak gelecek. Yani iki tane de evrensel çark fişimiz içerisinde olacak. Neyse arkadaşlar, bu etkinliğe ne zaman geleceğini soruyorsanız eğer tabii ki B R dereceli yenileceği tarihte, yani arkadaşlar Ayın birinde gelecek olan etkinliğimiz ki zaten toplamda yirmi tane B R maç oynadığınız takdirde yine buradaki eşyalara da, hatta yok yirmi değil on tane B R maç oynadığınız takdirde yine buradaki eşyalara da sahip olabiliyorsunuz. Hani ödüller olaraktan da hiç fena değil ki sırt çantası da gerçekten ilgimi çekti. Ücretsiz için kesinlikle bunu da alacağım.
Life is about overcoming obstacles.
Evet arkadaşlar, burada göstermiş olduğumuz son etkinlikte.
What have you overcome lately?
Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Bedava verecek olan sihirli küp mü, yeni sihirli küp mağazası mı, az öde çok al etkinliği mi, yoksa verecek olan ücretsiz çantayla beraber evrensel çarpı mi?
Life is about overcoming obstacles.
Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
What have you overcome lately?
Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz.
Life is about overcoming obstacles.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
What have you overcome lately?
Esen kalın. Kendinize iyi bakın.